Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Sultan. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kız kardeşime hazırladığım nişan hediyelikleri vardı. Instagram'da görenler e, biliyorlardır. Bu hediyeliklerin e, kapak kısımlarını yaparken çok zorlandım. Hatta ilk dört beş tanesinde böyle olmayacak mı falan dedim. Çünkü kapaklarında böyle eksik eksik oluyordu döküm yaptıktan sonra. Geçenlerde birisi de yazmış e, nasıl yapıyorsunuz diye. Şimdi güzelce ben e, taş tozuyla suyu kardım harcı. Bu kalıplarıma döktüm. İşte bunlar kapaklı olan kalıplarım. Küçük nişan hediyelikleri, e, kahve yanına kullanılabilirler. Bunları da kardeşime e, şu döktüğüm küçük, işte şimdi bu döktüğüm kalıbı alırken yanında almıştım bu kalıpları da. E, mum falan da yapacağım, tekrar başlayacağız. Artık videoları da e, çok çok çekeceğiz. Şimdi buradaki konu şu işte, kapak kısımlarının, kalıplarının bu iç yan kısımlarını çatal yardımıyla güzelce havasını almak. Bu işlemi yapmazsanız oralarda hava boşluğu olduğu için kalıplar eksik eksik oluyor ve yaptığınız döküm, emeğiniz, beklediğiniz hepsi boşa gidiyor. Gördünüz mü nasıl baloncuk çıkıyor? Burada da böyle şey yapıyorum işte, hani titreşim veriyorum kalıpların şey olsun, içindeki boşluklar falan çıksın diye. Arkada boyalar var. Ee, bu dökümde boya kullanmadım ama boya da kullanacağım. Dökümümüz bitti. Şimdi kalıplardan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel. <laughs> Şimdi burada Duru Hanım'ın bir müdahalesi ve benim sinir krizi geçirmemle kalıbı kırmam <laughs> bir oluyor. Bunu ben çıkartacağım diyor. Şimdi onu çıkartıyoruz. Evet, bunun kalıbını dokunma annem yapma falan derken ben sinirle çıkartırken kırdım işte, al kırdım. <laughs> Ve yaptığım mesela emek boşuna gitti. Beklediğim zaman boşuna gitti. Şimdi bakın görüyor musunuz? Yanlarında hiçbir boşluk yok. Ama eğer çatalla yanlarındaki havayı almazsanız oralar boş oluyor. Şimdi çok güzel. Çok güzel değil mi ya bunlar? Eski nostaljik kalıplar. Bunu alttan, ha bu alt kısmı üstünü çıkartırken alttan parmağımla bastırıyorum ki şu tutma yerini kırmadan çıkartayım diye. Fazla gelen e, taş tozlarımla da bunları e, dökmüştüm. Ve gördüğünüz gibi böyle küçük küçük çok tatlı şeyler oluyorlar. <laughs>